Selamlar efendim, selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Bayrocktv. Bugün ne yapıyoruz? Farmer Life'ın üçüncü bölümüyle üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Beğenmeyi, like atmayı, aklınıza gelecek bütün soruları Discord sunucumuza gelip öğrenebilirsiniz. Canınızı yerim diyoruz. Ne yapıyoruz? Bayrocktv T'de kalıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Açılsın oyunumuz. Evet, çiftçilikte bu o kadar zormuş ya. Evet, bakalım başlayalım başlayalım başlayalım. Neler varmış neler yokmuş. Evet, gidelim şu domatesleri satalım. Oradan da gidelim. Gübre alacağım bir sürü. Şurayı da açacağım. Burayı da açacağım. Yeterli paramız olacak o zaman. Ve yapıştıracağız, gidecek. Oldu da bitti olacak yani. Hadi bakalım. M tuşundan şu ilerideki bir kısmına gidiyoruz. Ve yapıştır diyoruz. Hadi bakalım. Yapıştır. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz tane kasa domates satacağız. Bugün çok parayı vuracağız, parayı. Parayı vuracağız lan. Ah lan. Yapıştırıp yapıştırıp gideceğiz. Hadi bismillah. İnşallah yine araba devrilmez. Oyunun bir tık bug'ı. Harbi oyunun bug'ı var yani, yok değil. Ama oyun zevkli abi. Bak şimdi, bak bak bak. Bak bak hele bak hele lan. Lay lay lay. Ne yapacağız bakalım? Ne yapacağız bu domateslerle? Ne yapacağız? Satacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, haydi bakalım. Ya motor bozuldu, ne yapacağız ya? Lay ray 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 ray. Ray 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 ray. Anam, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Buradan tohum alacağız, o yüzden geldim. Oho, gel bakayım, dön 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 dön, gel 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 gel. Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba. Gel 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 gel, çok güzel. Oo tamam. Oo. Öf. Bunları da bunları alacağız sonradan da. Daha çok kasa alacağız. Şimdi level'ımız yetmiyor büyük ihtimal. Daha çok itibara ihtiyacımız var. Tamam, itibara ihtiyacımız var da kardeşim biz nasıl ekeceğiz şimdi? Arkadaş vallahi gıcık olacağım ya. Gıcık olacaksın ya. Ne var ya? Araba çıkmıyor arkadaş. Çık hadi, çık. Çık hadi. Hadi. Ih. Ne güzel la. Yeşil yeşil. Vallahi çok güzel ha. Ne güzel şuralar. Yapacak bir şey yok arkadaş. Yapacak bir şey yok. Keşke bizim olsa diyoruz ama yapacak bir şey yok. Her şey aşırı pahalandı. Sebzeler daha ucuz ya. Şuna bak ya oyunda.
Oraya da vurmazsın be arkadaş. Al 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 hemen temizle. Şuraya ilk başta bunu koyalım. Şunu da şuraya al bakayım baba. Şunu da şuraya koy. Şunu da al. Şöyle. Şunu da oraya koyduk. Kapıyı açacaksın mı artık arkadaş? Ne kadar? yüz elli, yüz elli mi verdin? Özür dilerim birader. Kolay gelsin. Ne var? beş dolara. Oh. Oh. Yemeğimizi de yedik. beş dolar da ona verdik. Çok güzel. Evet. Şimdi geri gidelim. Bakalım şey alabiliyoruz mu? Ona bir bakacağım. Ne kadar paramız vardı la bizim? dört yüz otuz yedi. Bakalım neler varmış neler yokmuş. Öğreneceğiz arkadaşlar. Bu dağlarda kar olsaydım olsaydım. İtibarı nasıl yükselteceğiz la biz buranın? Aha aldık. Oho çok güzel çok güzel.
Hepsini, hepsini harca anasını satayım. Evet, şunu da al. Evet, şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Çok güzel. iki, dört, altı, yedi tane. Evet, şurayı da gel bakayım. Şunu da şuraya koy. Al bakalım şunu. Çikitayna. Tosun ne yapıyorsun kardeşim? Oydan tatlı. Tatlı köpeğim benim. Ana. Açtık la tüh. Arkadaş şunu da koy şuraya. Al arkadaş. Gel arkadaş. Sen de şuraya.
Bunu da aldık, buraya koyduk. Çok güzel. Bu arkadaşı gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Bütün parayı verdik abi buraya. Tamam, bütün parayı verdik. Allah bismillah. La amanın amanın gidiyor la, gidiyor la, gidiyor la. Gitme la, gitme la. Yine hava karardı. Yatmamız lazım. Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamı gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yanımda olan dostlarıma sağ olun, var olun diyoruz. Bunu otuz dakika kırk dakika arasında yapmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilir. Twitch'te BayrockTV adı altında gelebilirsiniz. Oynarız beraber. Eğleniriz. Evet, şuradan İşçilik ne zormuş be aga. Çiftçilik zor ya. Çiftçi, çiftçi ailelerine selam olsun. Harbi çok sıkıntılı. Oyununda, oyununda vallahi yoruluyorum ben. Ama çok parası var. Tabi üretici e, üretici para kazanmıyor ama toptancılar kazanıyor. Alıyor, biriktiriyor, ondan sonra satıyor. Aracılar kazanıyor en çok parayı. Ananı aman tanrım, aman ta ananı avradını ne oluyor la? Ha, ev şuradaymış. Bir anda tırstım yol bitince. Şu gübreleri de dikelim. O da tamam. O da tamam. Üçüncüsü de tamam. Dört. Şurada beş. Bu da beş. Altı. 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 Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. Da on iki. On iki. On iki, on iki, yirmi dört. Yirmi dört. Yirmi dört tane mahsul alacağız yani. Çok fazla aldım.
Nasıl boş lan? Nasıl boş? Ben doldurmuştum onu. Şu da var. Bu da tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Şu üçü kaldı. Yine bir kontrol edelim. Şunu da oraya. Tamam. Çok güzel. Hadi abi la.
Tamam, şu üst sıra tamam. Şunu daha koy. Şuraya da koy. Tamam. Burada ikinci sıra da bitti. Şuraya da koy. Tamam. Son üç sıra. Tamam. Şimdilik bu kadar. Onlar orada büyüsün. Uyusun da büyüsün ninni. Gel bakayım sen de buraya. Şunları da şuraya yerleştirelim ki geldiğinde hemen öbürlerinin takviyesini çıkarsın. Daha beş yüz dolar yapayım. beş yüz dolar yapınca öbür arsayı da açacağım. Ondan sonra yapıştırıp, yapıştırıp gideceğiz. iki dolar var da iki doları katlayacak. Sıkıntı yok. Arkadaş. Hallederik. Seviliyorsun YouTube ailesi. Canınızı yerim. Şuraya koy. Her gittiğimde bir de yemek yiyorum ki şey, acıkmayayım diye. beş dolarlık bir şey zaten. Hatta bunları hiç koyma. Tamamdır. Onlar var ya, of. Mükemmel olacak. Şurada ben şunu bir iş, işte işleteyim. Tamam. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümün sonuna gelmişiz. Canınızı yerim. Like atıp yorum yazarsanız sizleri çok seviyorum. Bayrocktv T'de kalın. Duyamadım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Canınızı yerim.